Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf İngilizce dersimizde Unit 1 Classroom Rules konumuzu işleyeceğiz. Sınıf kuralları. Başlayalım. Şimdi burada İngilizce verilen sınıf eşyalarını Türkçe'ye çevireceğiz. Board tahta demek. Ta. Harita, aman, map harita demektir. Dictionary sözlük demektir. Sözlük. Eraser silgi. Desk sıra demek. Ruler cetvel. Tamam. Table masa demek. Crayon boya kalemi. Clock saat demek. Pencil case kalem kutusu. Tamam. Şimdi diğer şeye geçelim. Burada verilen kelimeleri boşlukları doldurarak cümleyi tamamlayacağız. Burada the board. Buraya clean gelecek. Tamam, clean geldi. Şimdi nokta nokta me the book. Give me the book gelecek. Give me the book. Sit down. Diğeri de neymiş? Come in. Buraya gel. Stand up. Ayağa kalk. Bu da look at the board. Tahtaya bak demek. Yine burada verilen kelimeleri kullanarak cümle oluşturacağız. No, me, please give the pencil kelimelerimiz var. Bu sözcük give me the pencil please olacak. Give me the pencil please olacak.
Diğer kelimelerde bakalım. Say that please again. Bu da say that again please olacak. Say that again please olacak. Please. Open can the door I. Can I open the door olacak bu da. Can I open the door? Door olacak. Tamam. Şimdi diğer kelimelerimize bakalım. Not right, sorry now. Bu da sorry, not right now olacak. Bu cümlede sorry, not right now'dır. Diğer kağıda bakalım. Burada da rakamların İngilizcelerini yazacağız. Sayıların. Şimdi 10 10 demektir. 20 20 20 demektir. T. 30 30 demektir. 40 40 demektir. 50 50 demektir. 21 21 demektir. 32 32 demektir. 32 demektir. 37 37.
7 demektir. 44 44 demektir. 44. Ve 48 de 48'tir. 48'tir. Evet, kağıtlarımız bitti. İyi görüşürüz.